Arkadaşlar merhaba. Sivas'ta Salep Tarımı. İkinci videomuz bugün otuz Haziran. Yumrularımızı dikmeye devam ediyoruz. Bakın yumrular. Ee, toprağımız normalde çok daha yumuşaktı ama dün biraz yağmur yağınca toprağı sıkılaştırdı. Ben de tekrardan bir küçük bir çapa atarak gevşettim. Şimdi ya Allah bismillah deyip toprağımızı bakın. Hemen dört parmak. Zaten aşağı yukarı yedi sekiz santime denk gelir. Elimizde açıp tohumlarımızı yerleştireceğiz. Buradaki önemli nokta tohumun şu üzerindeki, bakın üst kısımdaki göbeğin yukarı gelmesi. Böyle böyle ikişer santim, üçer santim arayla dikeceğiz. Normalde daha önce de söylediğimiz gibi depo koşullarında saklanabiliyor. dokuzuncu ay, onuncu ay bu yumrular. Ama biz dediğimiz gibi toprağın altında saklamayı tercih ettik. En iyi koruma topraktır diye düşündük. Kurumasından ziyade toprağın altında kalması daha evladır. Çünkü biz daha yeni başladık. Acemiyiz işin acemisiyiz. Bakalım ya Allah bismillah dedik. Belki saklama şartlarını, uygun saklama, şart, saklama şartlarını yerine getiremeyiz. Tohumları mahvedebiliriz dedik. Bakın böyle düzlük iki üç santim. Tekrar bir on santim kadar geri açtığımız zaman bakın. Toprağın üstüne zaten kapatıyor. Bakın. Toprak diğer tohumları kapatıyor.
Kapandı. İnşallah bu sırayı hallettik. Şimdi sıra burada. Böyle böyle dediğimiz gibi şu kısım ekili kısım. Ee, bilen abilerimiz normalde ekili sıranın belli olması gerektiğini söylediler ama biz o kadar yapamadık. Böylece kaldı. Aşırı yağmurdan dolayı da biraz rahat çalışamadık açıkçası. Sivas'ta hiç olmadığı kadar yağmur yağdı bu sene. Bakın. Bundan sonra gelişimini takip edeceğiz. Artık ayda bir otlarını temizleriz. Ondan sonra seneye bakalım. Kışın göreceğiz nasıl, karın altında nasıl yaşıyorlar, nasıl dayanabiliyorlar mı? Dediğimiz gibi eksiğimiz, gediğimiz, yanlışımız olursa bizi bilgilendirirseniz seviniriz. Tekrar görüşmek üzere.